Gerçekten çok zor. Lütfen bir like. Yaptılar ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz Prenses Melike'ye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok farklı bir alandayız.
Evet, aynen gördüğünüz gibi çadırdayız.
Ya yapma. <laughs> Zaten bu beni şimdiden deliriyor.
yirmi dört saat saç. Aynen yirmi dört saat çadırda, çadırda kalacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için ben gönüllü oldum, anlıyor musunuz? Evde hiç kimse abimle bir arada kalmak istemiyor.
Tamam, çok fazla konuşma. Eşyaları tanıtalım. Arkadaşlar gör, gördüğünüz gibi meyvelerim var. Nar, elma, kirfrut ve mandalina. Kitap,
Yavaş ya, yıkacaksın evi.
kekim, abur cubur ve suyum. Gördüğünüz gibi.
Rubik de var abur cuburun içinde.
Aynen Rubikler.
Ya yavaş yavaş gözüme sokacaksın, yavaş.
Tamam. Sen eşyalarını görelim Melikeciğim.
Bunlar sevmem. Arkadaşlar yani minnacık bir yer almış bunun eşyaları. Şimdi benimkine bakın. Biz sığmıyoruz eşyalarından. Peçete ilk öncelikle bununla başlamak isterim.
Melike'nin eşyalarını.
Ve yiyecek kek.
İstersen ben de yardım edeyim.
Ondan sonra hayır istemez.
Tarağı
İstemez. İstemez ya, ben tanıtacağım. Tarak. İki tane şöyle biri şeffaf biri de pen, pink oje. Ve burada abu Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar ve burada da mis gibi mis gibi mis gibi bir
Resim
dökülecek mi?
ooo.
Döküldü.
Hayır dökülmedi.
Ben az kalıyordu.
Daha kurtardık. Evet burada da bisküvitim var ve efsane.
Ucucundan kurtardım. Of, koklayayım, koklayayım.
Hmm.
Ah!
Ondan sonra burada elmalarım var. Mandalina, greyfurt ve nar.
Bıçak getirdin mi Melike?
Hayır. Burada bir sürü kitaplarım var. Bir dakika. Burada lip balmım ve squish'im var. Çok fazla dediğim eşyam. Gözlüğüm de dört tane de popitim. Şöyle.
He şöyle de bir gaz lambamız var arkadaşlar, el feneri.
Ve abimi rahatsız etmesi için zilim var. Abi ben burada dayanırım.
Ben de burada dayanırım.
Söz veriyorum.
Sen oje mi sürüyorsun?
Hayır ben oje sürmek istemiyorum. Ben bir kek yemek istiyorum.
Ben de kek yemek istiyorum ya. Neden?
Ya.
Nedense. Şöyle bir
Evet. Of. Hmm, çok güzel.
gelirse.
Hmm.
Nasıl bir duygu burada olmak?
Kötü.
Hmm, bence iyi.
Arkadaşlar bu arada çok sıcak içerisi.
Aynen ya. Pencereyi açtık bir de. Ama hala sıcak. Hmm. Evet, mis gibi gerçekten. Biraz yiyelim.
Arkadaşlar bugün benim yarım var yarım yok. Şöyle.
<laughs>
Gördünüz mü?
Ya ben burada nasıl dayanacağım arkadaşlar, ama bir sürü eşya getirdim. Bir tane bunun işkencesini çekmek kaldı arkadaşlar benim için, yani zor bir şey. Ama sizler için dayanıyorum. Yoksa ben asla böyle bir yerde abimle birlikte kalmam. Çok rencide ettim.
Melike işte ne yapalım? Söylüyorum bir dakika.
Sen kalır mıydın video olmasaydı? Ben de yemeyeceğim. Benim mis gibi.
Suyum var arkadaşlar, bu arada Melike'nin suyu yok.
Hayır annem getirdik. Hayır benim suyum var.
Oh. Dışarıdan kabul ediyor muyuz?
Arkadaşlar dışarıda kalmış. Bence evet ediyoruz yani. Sonuçta getir.
Neden ki? Neden ki?
Hayır getirmişim.
İçeride olması lazım.
Hayır.
Anne, anne içeride olması lazım.
Getirdik anne.
O zaman, o zaman Melike ödülden yararlanmaz.
Saymıyorsun.
Her ne olsa yar yar yar. Yar, yar olur.
Taş kağıt makas mı yapalım?
Ha, yar yar olur. Olur.
Tamam, benim de Nesquik'im var. İyi ki bunu getirmişim var ya.
O zaman Nesquik'i ben alayım.
Hayır.
Arkadaşlar, Melike'nin suyu eşikte kalmış.
Aynen. Ha. Dışarıda kalmış benim de suyum şurada gördüğünüz gibi.
Nesquik'le takas yapabilir miyiz?
Suyu mu?
Hmm.
Hayır. Suyun yerine hiçbir şey tutmaz. Arkadaşlar bu arada suyu israf etmekten sakının yani.
Ben etmiyorum şu anda estağfurullah.
Melike gibi.
İnanmıyorum ya.
Hmm.
Keki de ilkte yedirtti arkadaşlar. Ben işte bunun için diyorum. Abimle bir yerde kalmam.
Sen neden bana uyuyorsun ki? Sen kendin kitap oku, başka bir şey yap.
Burada işte.
Hobitlerinle oyna.
Ama uyumayacağım. Bu ülkeye bir şey yoktu bunda. Bak ya abi ben görünmüyorum.
Ne yapayım ya Allah Allah.
Böyle yapıyor. Gidiyor işte. <laughs> Ya ben burada buraya gidiyorum arkadaşlar, kayboluyorum. Elim sadece gözüküyor gibi düşünüyorum. Ya.
Ben biraz kitap okuyorum.
Hmm. Sen kitap okurken ben bunları rahatsız etmez miyim?
Rahatsız ettim. Işık da var şurada şöyle.
Ya benim suyumu doldu.
Sen suyunun fikrinde ol. Canım benim.
Ne yapacağız? Senin suyunu almaya ben başarırım. Ama kurallar dışı olur.
Nasıl? Alamazsın o yüzden işte. Şöyle dışarı ışığından şey yapalım.
Abur cubur yiyeceğim. Gerçekten acıktım ama inanılmaz acıktım. Kinder yiyeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorsun öyle ayağınla? Bana da verme diyorsun.
Ne yapıyorum?
<laughs> Ben bak öyle.
Ben kitap okuyorum arkadaşlar.
Ya sokma kafama. Aa! Nereye şimdi atacağız burada böyle şeyleri? Arkadaşlar Kinder yiyeceğim bir tane.
Ben de cips yiyeyim bari.
Ya Allah.
Ha yirmi dört saat şuradayız. Öyle şey yersen kötü olur. Arkadaşlar sesi Melike'yi rahatsız ediyor.
Sesi değil, keşke sesi olsa.
Arkadaşlar şunun sesiyle beni rahatsız ediyormuş. Sanırım öyle söyledi size.
Dokunma. Dokunma.
Ama şunun sesine gelin bakalım.
Anne bu yok ama.
Ne?
Of ya. Hadi aman taş kağıt makas yapabilir miyiz? Bana su verin lütfen.
<clears throat> Olmaz, hayır. <clears throat> Olmaz, kabul etmiyorum. Getirseydin, getirseydin bana ya. Getirseydin.
Getirmişim ama o da kalmış ya.
Mandalina yiyebilirsin su havası.
Ya şunu koklatma artık, şunu koklatma.
Ne yapayım, ne yapayım, sen koysaydın. Sen getirseydin. Arkadaşlar
Dokunma benim eşyalarıma.
çizi getirmiş şurada.
Sen de getirseydin bana ne, bana ne, bana ne?
Hani bana ne, bana ne? Ben de şunu getirmiştim, bana ne? Seninkinden de bana ne?
<laughs>
Oh oh arkadaşlar ben unuttum. Şöyle bir taşım var size. Göstereyim, şöyle bir taşım da var. Getirmişim.
Telefon abim.
Son çıkan kazanır. Bakalım kim? Tarağını çeksene benim kekimi.
Ben ne yapayım? Senin kekin gibi uğraşıyorum.
Ne yapayım? Senin kekin işte burada.
Ya of, ben oje süreceğim sonra.
Sanırım sıkılıyor.
Hayır, çıkmak yok.
Çıkmadı mı?
Sıçmayacaksın.
Çıktın.
Çıkmayacaksın.
Neden ki? <laughs> Ne olacak ki? Şöyle yaptım işte.
Çıkmayacağım. Bak tekrarlanırsa gittin.
Elendin.
Evet. Yani durduğun yerde kendi kendini kaybediyorsun.
Arkadaşlar ben biraz istirahat edeyim.
Nasıl istirahat ediyorlarsa. Su.
Ya dur sana bir dur artık.
Su, su içeyim biraz.
İşte bunun için popit işe yarıyor arkadaşlar.
Oh, şu sıcakta ne güzel de gidiyor.
Neresi sıcak? Dışarı buz gibi.
Dışarısı işte, içerisi.
Oje süreceğim arkadaşlar.
İçerisini söylüyorum.
Oh bir dakika bacağım acıdı.
Uzatmıyorum.
Nereye uzatayım? Heh tamam. Oje süreceğim. Sen de burada bunun kokusundan bayılırsın. Sen misin bu?
Ben zaten onun kokusunu severim.
Ha seversin seversin canım ya.
Evet. Evet, severim ya.
Çadırda olunca seversin.
Evet.
Dışarıda seni oje sürürken hani yapma o kokusu pis derken sen değildin.
Bakalım. Bu çok yerine şöyle.
Yemek için neler yapıyor ya? Allah aşkına bir de bana açsın diyor.
Oldu ya.
Neredesin? Neredesin? Nerede işte? Ya o tarafa çekme çekme. Kaç kez söyledim çekme.
Altında nar var, ne yapayım ya? Nar gelmiş. Meyve yiyelim, sağlıklı kalalım.
Abur cubur yiyelim, sağlıksız kalalım. <laughs>
Olmaz. Bacağım yoruldu ya. Bacağım yoruldu. Sen de yaslan istersen arkaya. Arkaya. Arkaya.
Rahat olmuyorum o zaman. Kendininki var, onu aç.
Bir tane bana verir şundan.
Kendininki var, onu aç. Hayır, ben asla vermeyeceğim.
Ha, ben de cips yiyorum.
Ya bir de en sevdiğim ya, pizzalı ya. Yapma. Yapma dökme.
Hı?
Kulağıma sokma. Ne yapıyorsun? Ben sana şöyle mi yapıyorum?
Yapma ya. Ben bir tane alabilir miyim? Taş kağıt makas yapalım lütfen.
Hayır.
Bir tanecik.
Olmaz. Olmaz. Hayır. Kameraman yapalım mı? Bak şuradan şuraya gelmiyor. Bak şurada çizgi var. O taraf senin, bu taraf benim. Al.
Ben ne yapayım burada?
Eşya. Eşyaları al.
Allah!
Şurada çizgi var arkadaşlar. Melike şu o tarafta, ben bu tarafta. Fazlasına gelmiş baksana. Ben nasıl kaldım?
Kalmışsın görüyorum. Ya çekme çekme!
El çekiyorum. Ben senden büyüğüm işte. Sığmıyorum. Ne yapayım? Dışarıya çıktın, dışarıya çıktın. Hadi kameraman dışarıda. Kafası.
Hı.
Yani
Kafası dışarıda.
hayır.
Baksana şöyle bak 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 düş. Şöyle dışarıda. Anne dışarıda.
Ondan bir şey olmaz.
O zaman ben de şöyle yapayım. Bir şey olmaz işte. Bir şey olmuyor ki. Sadece dışarıdayım.
Ya su verin lütfen.
Olmaz. O zaman şunu alayım, su vereyim.
Onu alırsan çips verir, su verirsin.
Tamam. Olmaz, olmaz.
İkisini verirsin.
Olmaz işte, olmaz. O zaman olmaz.
Bilerek mi bile su içiyor musun?
Hayır. Susuzluyorum.
Nar yiye yiye susuzlar mı insanlar?
Aynen evet. Ben susuzluyorum.
İnsanlar yer ye. <clears throat>
İnsanlardan biraz farklı.
Dikkat et bak. Ben şeyim orada.
Ben ne, yap ne yapayım? Getireyim. O getirmez, getirmedi ben su içmeyeceğim mi? Tabii ki içeyim. Bana ne?
Ben birazcık uyuyacağım.
Bak sınırına dikkat et. Parmağın ruj gelmiş.
Ben de şuraya arkadaşlar arkam olur. Şöyle yapayım ben de.
Oh, işte bu küçüklüğün keyfi.
Olsun şöyle de iyi arkadaşlar.
Yapma.
Ayağım arkadaşlar, kork korkmayın kamera. Ekran şu an sabit, korkmayın.
Oh, oh.
Mamam.
Arkadaşlar su kuşumu yastık yapacağım.
İyi misin? Canım benim, rahat mısın?
Hayır.
Dayan.
Kafan girer Nesquik'ine o da. El Fatiha olur işte. Neyse.
Ya çıkartma. Çıkarırsa bak ikinci oldu.
Arkadaşlar Melike'nin elması da yok sanırım. Benim de elmam çürük işte ama var.
Oh canım hadi. Ya yavaş ye. Bana geliyor. Ben ne yapayım sen yiyorsun.
Ben ne yapayım senin yok.
Allah Allah. Ya bir de sınır koydu ya Allah'ım. Ne sınırıymış? Kocaman kafa.
Çizgi.
Ya lütfen suya taş kağıt makas yap. Gel, gel tamam tamam bunu al su ver lütfen. Bunu al su ver.
O zaman o zaman oyunu bitir, çık dışarıya.
O, o su o su. Hayır.
Olmaz.
Lütfen.
Olmaz. Nesquik'ini ye. Su, sütünü iç. Su gibi. Bir denesene nasıl oluyor. Ne yapayım? Az eşya getireydin, su getireydin. Ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Bisküvit yerine su getirseydin.
Ya suyu getirdim içi dolu ama.
İçeriye, içeriye, içeriye. İçeriye getirseydin. Bak elin çek gelmiş şuraya.
Havadan geliyor karadan değil.
O zaman, o zaman, o da, o zaman şu da şöyle, şu da şöyle gelir.
<laughs>
Bak, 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 bak. Havadan geliyor, karadan değil. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak.
Çek tamam çek.
Kameraman gözüküyor mu? Neden ki?
Kapanıp.
Ayarla.
Kapat.
Ayarla.
Şarjı bitip kapanıp.
Kamera, kameraman. Bak maaşından keseyim. Kamera ayarla.
Ya taşıyalım yapalım. Su için lütfen.
Neden Melikeciğim?
Hayır anne, anne pes etsin o zaman. Anne pes etsin.
Melikeciğim olmaz.
İkimizden kurtulalım.
Kural dışı.
<laughs> Pes etsin kurtulalım anne.
Sen pes et, orada yerleşen misin?
Ben hiç pes etmeyeceğim.
Buldum. Tuvalet hakkımı kullanmak istiyorum.
Tuvalet hakkını su yerine kullanmak istiyor. O zaman
Hayır, hayır. Sana her şey için kullanabilirim.
hayır.
Ben de İngilizce okuyorum. Kitty or friends go to a...
Görüşürüz.
Oo, senin kalın kalın defterlerin, kitapların öyle mi? Bak işte. Akıl var abi. Allah sonunda bir şey de bana geldi ya. Oo.
Olsun be, ne olacak?
Ya ben böyle yaparım size olmaz.
Ben de şöyle yapabiliyorum işte, gördün mü?
Benim kadar olmuyor ki.
Olsun olsun. Şurada, şurada yeter. İdare eder.
Kitabı yırtılıyor. Çok şanssız bir günüm benim. Ya bir bakın ya Allah aşkına ya. Bu ne ya?
Yarın şuradan
Ezilmişti.
Çeşme diyeyim zaten. Arkadaşlar ben yerimi boşalttım ve şöyle ayaklarımın bir yorgunluğunu attırayım. Yerimi bulabilirsem tabii. Şu aşağıya çekeyim
Çek, çek, çek.
eşyalarımı.
Bana ne çek.
Melikeciğim oradan bisküvitinden.
Anneye de ver. Evet. Şöyle ben kendimi rahatlattım. Oh be, dünya varmış arkadaşlar.
Kameraman, ben de eşyalarımı dışarıya vermek istiyorum bazılarını. Bak şu oje, ojeler var kameraman, buraya bırakıyorum.
Açıkla.
Tersten.
Ben sonra alırsın, bana sonra alırsın. Koy danış.
Lip balmım var. Ve bunları da koymak istiyorum.
Sezi de öyle. O yiyesen, o yiyesen, o.
Bunu vereceğim. Hayır, bunu vermeyeceğim. Bir dakika. Bunu vereceğim. Bunu vereceğim.
O güzelini de ver.
Hayır, bir dakika.
Şunu.
Sana ne ya? Bir gör. Dokunma, Allah'ım burayı da kirletmiş. Ya seni anne. Ya seni.
Əziyyət etmə.
Melike'yle işim yok.
Narı yemiyor muydun?
Yemiyordum.
Ya suyu verin lütfen. Anne al ama suyu verin lütfen. Anne. Anne bak zili vereyim.
Arkadaşlar benim de biraz suyum kaldı.
Olmaz.
Anne zili vereyim, suyu ver.
Olmaz. Onuncu da bitmek üzere.
Getirdim işte burada.
Aşkım benim, getirseydin. İçeriye, içeriye, şuraya. Çadırın içine. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben biraz istirahat edip geliyorum. Gördüğünüz gibi.
Ben şimdi yerimi açıyorum. Daha sen bekle. Ben neler?
Bakalım kim çok fazla kalacak burada. A few moment later. A few moment later.
Yerim belki.
Sırtım neden ki?
Gerçekten çok zor. Lütfen bir like. Yapsın ama.
Çadır da bu arada gitti yalnız.
Artık yeter. Yalnız evet. Gitsin, ben gitmişim şurada.
Evet. Abicim. Kameraman.
Ben pes ediyorum.
Dayanmalısın.
Dayanamam vallahi.
Kameraman gözüküyor mu abim?
Kışlarım patladı.
Dayanmısan pes edər, mən
Evet arkadaşlar, ben pes ediyorum ve çıkıyorum artık.
Çıktı. Evet arkadaşlar, abim gitti ve ben buradayım. Pes mi ettin?
Evet arkadaşlar.
Evet artık dayanamadı.
Gerçekten kışlarımı uzaltamıyordum da patladı kışlar.
Ben dayanabildim yani, inanabiliyor musunuz? Susuz ben dayandım. Yani
Yani neden ki? Sütüm vardı, suyum vardı işte.
o su değil işte. Su sen burada arkadaşlar bunu bitirdi su olarak yani, bakar mısınız?
Ne olacak ki?
Bu kadardı.
Dolu değildi ki.
E ama doluydu yani. Bir
Yarın.
O su, o su.
kez bile tuvalet hakkını kullanmadı. Bir sefer de annemle abim gelecek. Evet, evet.
İstemeyin, hayır.
Hayır, mən abinlə yarışamam oraya. Sığınamayız.
O zaman evet arkadaş.
Hayır, mən olanmaram sənə. Hara yerləşərik?
Aslan siz olun. Evet arkadaşlar, sizle ben bunlardan lütfen intikamını alın arkadaşlar. Siz yazarsınız biz de yaparız. Bu yüzden aşağıda yazın ki annem ve abim bir arada kalsınlar. Çok güzel olur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve zili açıp yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çünkü çok fazla seviyoruz. Umarım siz de bizi seviyorsunuzdur. Ee, teşekkür ederiz. Yorum yazanlar için de çok çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.